Merhaba yemek severler. Bugün sizlerle birlikte çok güzel, tam ölçülü, kıvamında güzel bir mercimek köftesi yapacağız. Bunun için öncelikle kırmızı mercimeklerimizi aldık. 1,5 su bardağı. Su bardağı ölçümüz yine 200 milimlik su bardağımız. Bununla 1,5 su bardağı kırmızı mercimeğimizi temizledik. Güzelce yıkadık. 3-5 defa yıkadık. O beyaz suyu gidene kadar temizce yıkadık. Tenceremizin içine alıyoruz. Üzerine 1,5 su bardağı mercimeğe 4,5 su bardağı sıcak su ekleyeceğim. İçine biraz da tuz atıp ocağa koyacağım. Yumuşayıncaya kadar pişireceğiz. Mercimeğimiz iyice yumuşadı, eridi. Şimdi içerisine 2 su bardağı ince bulgur ekleyeceğiz. İkinci su bardağımız. Şöyle bir karıştırıp ocağımızın altını kapatıyoruz. İyice karıştırdık. Kapağını kapatıyoruz. Demlenmeye bırakıyoruz. Ilıyınca soğanlı karışımını ekleyeceğiz. Bulgurumuz olurken biz de soğanlarımızı hazırlayalım. 2 tane orta boy soğan yeterli. Benim soğanlarım küçük küçük olduğu için 3 tane aldım. Bunları küp küp doğruyoruz. Ocağımızı yaktık, tavamızı koyduk. İçerisine 1 çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Soğanlarımızı ekliyoruz ve kavuruyoruz. Kavururken içerisine çok az şeker atacağım, karamelize olsun diye. Bu da ayrı bir lezzet katacak. Biraz da tuz atalım. Kavuruyoruz. Soğanlarımız kavrulurken biz de bu arada yeşilliklerimizi doğrayalım. Yarım demet kadar maydanozumuzu ince ince kıyıyoruz.
Yıkamış olduğumuz taze nane yapraklarımızı da ince ince kıyalım. Taze soğanlarımızı yaprak kısımlarını özellikle ince ince kıyıyoruz. Bir diş sarımsak rendeleyelim kavrulan soğanımıza. Şöyle bir çevirelim. 2 yemek kaşığı kadar salça karışımı, domates ve biber salçası şöyle 2 yemek kaşığı kadar ekliyoruz. Kavuruyoruz bir güzel. Ocağımızın altını kapattık. Salçalarımız da kavruldu. İçerisine baharatlarımızı atalım. Şöyle kırmızı toz biber atıyorum. 2 çay kaşığı kadar atacağım. Hem renk hem tat versin. Kimyon mercimek köftesine çok yakışıyor. Şöyle 2 çay kaşığı kadar da kimyon atacağım. Biraz isot atacağım. Bu da lezzet katıyor gerçekten. Şöyle 1 çay kaşığı kadar attım. Çok az da karabiber atacağım. Karabiber de mercimek köftesine çok yakışıyor. Biraz atalım. Bulgur ve mercimek karışımımızı temiz bir leğenimize koyduk. Şimdi salçalı soğan karışımımızı üzerine ekliyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Daha sonra elimizle yoğuracağız. İlk sıcaklığını kaşıkla giderdik. Şimdi elimizle yoğurmaya başlayalım. Karıştırıyoruz şöyle. 2 yemek kaşığı kadar nar ekşisi ekliyorum. Bu da lezzet katıyor. Ve limon suyu. Yarım limon suyu var burada. Şöyle ekleyelim.
Daha sonra ekşisine bakıp ona göre ayarlayabiliriz. Karıştırdık. İyice karıştırmış olduğumuz köftemize zeytinyağı ekleyelim. Hem lezzet katacak hem daha parlak görünecek. Şöyle yarım çay bardağı kadar ekleyeceğiz. Yeşilliklerimizi ekleyelim. Maydanoz, taze nane ve taze soğan. Şöyle harmanlayalım. Çok sıkmadan. Mercimekli köftemiz hazır. Şimdi şekil vereceğiz. Köftelerimizi şekillendirdik. Marulumuzla ve dereotumuzla tabağımızı hazırladık. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.